Arkadaşlar merhaba, ben Murat. İsviçre'den hepinize selamlar. Arkadaşlar size ufak bir sürprizim var. Daha doğrusu sürprizimiz var. Orhan Yılmaz arkadaşımız Almanya'dan, kendisinin YouTube kanalı var. Ee, Türkiye'ye gitmiş. Kendisi Türkiye'de bana e, yollardan e, bahsetti, anlattı. Ufak bir kısa bir video hazırlamış. Şimdi biraz sonra kendisini göreceksiniz ekranda. E, bekleyin, sabredin. Şimdi çıkacak. Ben kendisine buradan çok teşekkür ediyorum. Orhan, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. E, iyi tatiller geçir, tadını çıkar, benim için de çıkar. İsviçre'den bol bol selamlar. Hadi gele, gelin Orhan e, Yılmaz arkadaşımızı seyredelim ve kanalına abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Murat arkadaşım merhaba. Murat, ben Türkiye'deyim. Türkiye'ye geldim. Yolda neler yaşadım, neler gördük, neler başımıza geldi, hangi kapıdan giriş yaptım kolay bir şekilde. Bunları sana ve istersen takipçilerine güzel bir videoda anlattım. Bu videoyu istersen istediğin gibi kes, kurgula, e, takipçilerine bilgi maksatlı e, sunabilirsin. Onların da bilgileri olsun. Yola çıkacak olanlar vardır. E, en rahat şekilde, en az bekle, e, en az süre bekleyerek Türkiye'ye nasıl gidebilirim, hangi kapılardan girebilirim, giriş yapabilirim, bunları bilsinler istedim. Dediğim gibi istiyorsan bu videomu kanalında paylaşabilirsin. Güzel arkadaşım, seviliyorsun. Kendine iyi bak. En yakın zamanda görüşme ümidiyle. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? Ben çok iyiyim. Nedenini söyleyeyim mi? Vatandayım. Türkiye'deyim. Hiçbirinize haber vermeden çıktım geldim. Birkaç günde erken geldim. Öyle icap etti. üç dört gün e, evvelden çıktım. Evvelinden. Şöyle küçük bir e, bilgilendirmeler yapmak istiyorum. Nasıl geldim, neler yaşadım. Pazar sabahı saat onda Almanya'dan, evimden yola çıktım. Pazartesiyi salıya bağlayan gece, gece olmadı aslında. Pazar, pardon, pazartesi akşamı saat on, on buçuk civarı Pazarkule'den Türkiye'ye giriş yaptım. Yollar bu sene çok kalabalıktı, çok yoğundu.
Almanya'yı rahat çıktım. Avusturya ve Macaristan'dan da çok çok rahat yolculuk yaptım. Röszke sınır kapısından çok rahat bir şekilde yarım saat sürmedi. Sırbistan'a giriş yaptım. Sırbistan'da da çok rahat yolculuk yaptım. Kalotina sınır kapısına geldik. Sırp çıkış, Bulgar giriş kapısı Kalotina. Çok yoğun. Çok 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 aşırı yoğunluk vardı. Ben yaklaşık dört buçuk saat bekledikten sonra Dimitrovgrad çıkışından çıkıp Niş tarafına geri gittim. Pirot'tan çıkıp e, Sırbistan Bulgar kapısı olan küçük bir kapı var. İsmine hep dilim dönmüyor. Yanlış söylüyorsam kusura bakmayın. Stremirovsi diye bir sınır kapısı var. Oraya kadar gittim. Orada yaklaşık üç saat bekledikten sonra Bulgaristan'a giriş yaptım. Sonra Sofya üzerinden güney çevre yolundan Bulgaristan'dan yol aldım. Bir bakarım ee, canlı kameralar var, webcamler sınırların. Kapıkule'de baktım, çok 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 aşırı yoğunluk var. Ben daha evvelden Yunanistan'dan gitme alternatifini göz önünde bulundurarak Yunanistan'ın istediği P L F doldurdum. Yunanistan'ın giriş formuna. Bunu doldurmuştum. İyi ki de doldurmuşum. Ee, Ormenio yani Bulgaristan, Yunanistan sınır kapısından giriş yapmak için Bulgar çıkışında bariyer kapalı. Memur bana diyor ki burası kapalı, çıkış yapamazsın. Neden dedim? Yunanistan'la Türkiye'nin siyasi sorunlarından dolayı diyor Yunanistan kapıları kapatmış durumda. Ben şaşırdım. Dedim komşu ne yapacağız şimdi? Buradan döneceksin diyor, Kapıkule'ye gideceksin. Kapıkule'de en az on on iki saat beklerdim. Düşündüm düşündüm ya komşu dedim. Mahsus'dan attım biraz. Dedim komşu nasıl olur? Üç gün önce bir arkadaşım dedim buradan sorunsuz bir şekilde geçti. Arkadaşının diyor P L F'si vardır. Dedim P L F bende de var. Of, formu ben de doldurdum. Ha, ciddi misin diyor. Sende P L F var mı? Dedim var tabii. Görebilir miyim dedi. Hemen çıkardım telefondan gösterdim. Şaşırdı. Ha diyor, doğru var. Ben dedim geçebilirim. Pasaport ver diyor. Hemen Alman kimliğimi verdim. Eline almadan gördü şöyle. Tamam komşu çık dedi.
Bulgar'dan çıkışımı yaptım. Bir dört yüz beş yüz metre ilerliyorsunuz. Yunanistan giriş kapısına geliyorsunuz. Ormenius, e, Ormenio kapısına. Orada hiç kimse yok. Bir ben varım. Birkaç tane tır, kamyon. Üç tane hemşire, üç memur, bir bayan, iki bay memur. Beni gördüler, onlar da şaşırdı. Uzaktan böyle yapıyor. Kapalı. Ha, kapalı. İndim aşağı, gittim, aldım yanıma telefonumla kimliğimi. Gittim, dedim komşu dedim, bende P L F var dedim. Formu doldurdum dedim. Covid'den ilgili gerekli bütün belgeler de yanımda. Ben dedim hastaydım, iyileştim. P C R testine veya antijen testine de ihtiyacım yok dedim. Bütün belgelerim burada, buyurun. Şaşırdılar, birbirlerine bakıyorlar. Aslı olay şu, ben bunu çözdüm. Biz Türk vatandaşlarını bu siyasi sorunlardan dolayı Galatasaray'la ilgili bir şeyler olmuş. Tam bu konuda bilgim yok, haberim yok. Bırakmak istemiyorlar. Baklar ben ısrarcı ve bilgiliyim aynı anda. Bir şey yapamadılar. Tamam, hemşire biri geldi, seni bir test yapacağız. Dedim normalde gerekmiyor bana test ama buyurun yapın. Hemen oturduk oraya, burundan şöyle hafiften bir şeyler yaptı. beş dakika sonra, bakın beş dakika sonra test sonucu çıktı. Mister Yılmaz, okay, you go, you go yapıyor bana. Memur da hemen tamam dedi. P L F Ordnung, Passport Ordnung, komşu go. <laughs> Bariyer açıldı, Yunan'a giriş yaptım. Yunanistan'da yirmi dokuz otuz kilometre yol alınıyor. Kastenies üzerinden e, Pazarkule'ye giriş yapılıyor. Neyse abi Kastenies'e geldim. <coughs> Orada da bir ben varım tabi. Orada polisler şöyle bir şaşırdılar. Neyse hemen bir kimlik kontrolü. Komşu yalnız mısın diyor. You are alone. Yes dedim, I am alone. Bir kapıyı açtı baktı, tek başımayım. Bagaj kontrol komşu dedi. Tamam dedim komşu, aç bak. Kom Bagajı açtım, şöyle bir baktı. Tamam komşu, go. Geldim Pazarkule kapısına. Tabii yine hiç kimse yok. Bayan bir memur var, beni görüyor, şaşırıyor. İki kere baktı. Gitti orada bay memura diyor ki Alman plakalı bir araç geldi diyor, nasıl olduysa. Aynı bu kelimeyi kullanıyor. Neyse hemen indim aşağı, kimlik kontrol. Ee, benden herhangi bir belge istenmedi. Yani P C R test, antijen test, iyileştiğine dair bir belge sormadılar. Nedeni de çok basit. Çünkü onlar biliyorlar ki bunları Yunanlar kontrol ediyorlar ve Yunanlar ve Yunanlar e, test yapıyorlar. Zaten negatif çıkmayanı ülkeye ülkeye bırakmıyorlar. Hani Türkiye bunu bildiği için benden herhangi bir belge ist- istemediler. Neyse oraya da girişimi yaptım. İşte akşam bilmiyorum on muydu on buçuk civarıydı akşam Türkiye'ye giriş yaptım. Edirne'ye gittim. Bir otelde konakladım. Güzel dokuz on saatimi yattım, dinlendim. Yani dündü bu, salı günü. Sabah dokuz, dokuz buçuk, on civarı yola çıktım. Evet sabah ondu, yola çıktım. Yavaş yavaş geze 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 dün akşam Düzce'ye geldim. Evimdeyim. Her şey güzel, her şey yolunda. Arkadaşlar dedim size şöyle kısa başıma gelenleri anlatayım, bilin. Sizler de mümkün mertebe bütün belgelerinizi yanınızda bulundurun. Bütün evraklarınızı kontrol edin. Yolda sorun yaşamayasınız. Siz de Yunanistan'ın P L F giriş formunu doldurursanız rahat bir şekilde Ormenio üzerinden Pazarkule'den vatanımıza giriş yapabilirsiniz. Arkadaşlar seviliyorsunuz. Kendinize rındık bakın. Yiyin.